Merhaba arkadaşlar, önceki videolara 4 gelen destek için teşekkürler. Neyse, videoya geçelim.
Yedim lan şimdi sizi.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ey halkim! Rusya ile savaşa hazırlanın.
1 yıl sonra burada savaş olacak.
İşler karışıyor la. Evet kardeşim, savaş çıkması an meselesi. Buraya gelirse bize de saldıracak. Rusya'dan güzel comeback. Almanya'dan güzel gerileme.
United States, bu işe ben müdahale etmem lan.
Ben toprak alacağım.
United States, Almanya seni yedim oğlum.
Uhurks toplanmak ben toprak alayım. Hazır buraya gelmişken Polonya'yı geri götürelim.
Poland, noldu lan bana?
United States, şimdi bitti Almanya. United States, bitti Almanya.
Hayır!
United States, şimdi seni affedersin.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.